Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yine bir hayaller ve gerçekler videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün yine güzel, enteresan, hatta bu e, sizlerden bayağı bir mesaj geldi.
Evet.
E, onun için biz de yapalım dedik. E, ne yapıyoruz Sıla?
Elmadan zarif bir kuğu.
Şu an fotoğrafı görüyorsunuz zaten, bu zarif kuğuyu.
Zarif kuğu.
Yolladılar bayağı bir Instagram'dan Sıla.
Evet.
Sana da geldi, bana da geldi.
Nasıl yapıldığını da çözeceğiz diye bilmiyorum. Ben hala düşünüyorum kafamda.
Bir şey değil mi? Yemin ederim yani bu fotoğrafı gördüğümden beri na- nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz düşünüyoruz.
Fikrim ha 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 diye.
O zaman hemen bir başlayalım.
Doğaçlama gidelim.
Aynen, aynen.
Başlayalım.
Haydi şöyle bir.
Başarılar.
Sana da ayrı ayrı yapıyoruz ya, mutlusun.
<laughs>
<laughs> Sıla bir yerde ben bir terslik yapıyorum ya.
Ya ben <laughs> İkinci elmaya geçiyor Fırat. Sorun yok.
Hayır hayır, yarısına geçiyorum.
Hı.
Kopya çekeyim ya Sıla.
Çek. Mesela ben dıştan.
Ha, sen dıştan gidiyorsun.
Muhtemelen benim böyle bir, iki, üç, dört, beş tane olamayacak ama
Ya ben işte bir anda hepsinden götürme taraftarıydım ama
yalnız bunu aynı yerden kesebilmek de tabii oymacı olmak lazım bunun için.
ben başka yöntemle gideceğim Sıla. Diğerlerini iyice batırdım.
<laughs> Kaç elmadan sonra yöntem değiştirmiyor?
Yo yo, bir elma gitti şu an. Şimdi diğerinin yarısını aldım. Başka türlü deneyeceğim.
Benim kanatlar biraz açılmış, yani fazla açılmış. O yüzden olsun. Bir şey olmaz. Bizimki de böyleymiş.
Hmm.
Ay, kuğu yapıyoruz ya Fırat.
Evet.
Ankara Kuğulu Parkı özledim.
Vay be.
Vallahi.
Doğru Sıla'cığım. Ankaralısın, özlersin. İsyan!
Yani şöyle. Kendime de haksızlık etmeyeyim.
Hemen bir e, yarım elma. Yiyecek o kadar elma çoğalttım ki burada.
Güzel, harika. Ha, yaptım diyorsun, sen göze falan geçtin. Bitti.
Sıla, üstüme oynama, çok sinirlendim. Çok sinirliyim. Şuradan da şunu taktık. Allah'ım Allah'ım, girsene yavrucuğum.
Bir küçücük Fıratçık varmış. <clears throat> Onun da miniş bir kuğucuğu varmış.
Bitti.
Ye.
Bitti.
Evet, ben de bu kadar. Benden de bu kadar.
Şuraları şöyle bir temizleyelim. Tamam Sıla, artık bence tadını kaçırma onun.
Fazla.
Döndür.
Pardon.
Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Sıla'nınki burada. Benimki de burada. Gerçeğini de şu an ekranlarda, gerçek ve e, hayaller ortada arkadaşlar. Sıla'cığım yani benimki daha çok dinozor. Sen yine yaklaşmışsın.
Salyangoz yaklaşımıyla yani
Arkadaşlar elimizden gelen budur. Ee, evet ama biz bir şekilde çabaladık mı?
benimki de bir şeye benzemiyor zaten. En azından dik duruyor.
Çabaladık.
Yani elmayı oymaya çalıştık mı?
Çabaladık.
Çalıştık.
Çalıştık. Tebrik ediyorum yine de Sıla'cığım.
Ben de tebrik ederim.
Bu arada arkadaşlar tam buraya da tıklayarak saç düzleştiricisiyle mısır patlatmayı denedik.
Denedik.
Bakın bakalım patlamış mı patlamamış mı, neler yaşadık. Çok güzel bir video oldu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.